Abi merhaba. Bugün gündemde Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi var. Kendisi dedi ki Suriyelilerin, mültecilerin, sığınmacıların gitmesi için Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi bak güzel kardeşim. Bu mikrofon bana iyi ki elime geçti. Ben depremzedeyim. Hatay'dan geldim.
Çok geçmiş olsun.
Bursa'dan misafirim. Ben öncelikle şu an Recep Tayyip Erdoğan diyen vatandaşa sesleniyorum. Bir, bize neden yardım etmiyorsunuz? İki, benim TC kimliğim var diye mi yoksa Suriyeli kimlik mi taşımam lazım? Suriyeli'ye her ay maaşı veriyorsun. Benim 1 lira gelirim yok. Hem çocuğum hem eşim hastanede hala tedavi görüyor. Bir kuruşa muhtacız. 1 lira gelirim yok. Nereye gittiysem valiye gittim, kaymakama. Kaymakama gidiyorum, sosyal hizmete. Beni köpek gibi oynatıyorlar. Allah korkusu yok mu sizde? Sizde Allah korkusu yok mu? Kendi kendimi mi yakın ben en son? Yani bir ayda, 4 ayda oldu deprem olalı. Benim TC'me bakıp da 1 lira gelirim yok bir vatandaş. Kılık kıyafetimi sağ olsun Vali Bey verdi. Ama bana para lazım, para. Benim çocuğum muz istiyor, muz alamıyorum. Bu mu Sayın Cumhurbaşkanım? Senin depremzedeyi baş tacı ettin.
Ama ya bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan hem yardımlar konusunda yapıldığını da söylemişti. Sonrasında sizden, işte Adıyaman'dakilerden ve helallik istedi.
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Depremle ilgili.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Benim içim yanıyor, içim. Benim çocuğum hala yürüyemedi. 4 ay oldu, hala yürütemediler.
Çok geçmiş olsun abi.
Ben buradan bir daha sesleniyorum Sayın Cumhurbaşkanıma. Ben Görükle'de öğrenci, KYK öğrenci yurdundayım. Adım Erol, soyadım Ateş. Benim oda numaram 119. TC numaramı istiyorsan onu da vereyim. Ben acilen depremzadeyim. Ben ölmüşüm, ölmüş. Beni daha beter boynuma basmayın. Benim basmayın. Burada bir sürü vatandaş var. Hepsine söylüyorum. Arkadaşlar ben Cumhurbaşkanıma hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Ya bana adam gibi Cumhurbaşkanlık görevi yapsın ya da bu partilidir diye gidip ona kucak açayım, ona yardım etmiyor. Bu ülkenin vatandaşı hepsi, A'sı da B'si de hepsi kardeşiz, kardeşiz, kardeşiz. Ben buna inanıyorum. Bizi kucaklayacak Kemal Kılıçdaroğlu bekliyorum.
Anladım.
Abi bir soru soracağım depremzede olarak.
Teşekkür ederim.
Bu deprem gören illerden AK Parti'ye oy çıkmasının nedeni neydi? Bir yaşayan bir insan olarak soruyorum size.
Söyleme. Hep para, ben söyleyeyim. Hep para dağıttılar.
Tebrik ederim.
Para dağıttılar. Para, para. 7 gün boyunca 5 bin, 5 bin, 10 bin, 10 bin tüm çadırlara para dağıtıldı. Ben şahidim. Benim yeğenim telefonla bana izah etti.
Konu üzerinde kalabilir miyiz? Ümit Özdağ'ın konusuna gelsek.
Ama bak şimdi ama elhamdülillah.
Tekirdağ'da atılan depremzedeleri biliyor musun apartmandan?
Ne?
Tekirdağ'da sokağa atılan depremzedeleri biliyor musun?
Ne?
Tekirdağ'da sokağa atılan depremzedeleri duydun mu?
Vallahi şimdi bak.
Duymadın değil mi? İşine gelmedi değil mi?
Şimdi ben söyleyeyim.
Kim atmış abi anlamadım.
İşine gelmedi değil mi? Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı'nın sokağa attığı depremzedeleri duydun mu?
Beni de attı.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya sen ne diyorsun?
Goy goy yapmayın orada.
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun? İşinize geleni mi konuşuyorsunuz?
Sen bak hele. Sen şimdi bak işime gelen de.
İşinize geleni mi konuşuyorsunuz?
Vatandaş kendi yaşadığını
Ben
Ağustos'un 23'üne
konuşuyor.
70 yaşında adamım.
kadar sözleşmesi olan depremzedeyi 21 Mayıs'ta niye sokağa atıyor?
Ben 70 yaşındayım. Lan ben 70 yaşında adamım. Ben 20 tane başbakan gördüm.
Hiç önemli değil. 23 Ağustos'a kadar sözleşmesi olan
Bunun gibisini görmedim.
Ümit Özdağ bugün Suriyeliler ve mülteci meselesiyle ilgili Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı ikinci turda.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben Ümit Özdağ'ın Kılıçdaroğlu'yla aynı noktada buluşmasında hemfikirim. Çünkü bizim en büyük sorunlarımızdan birisi de bu. Bugün biz kent meydanı şu merkezde akşam 9.30 ondan sonra rahat gezemiyorsak bunun sebebi biz Müslüman bir ülkeyiz. Bizim kapılarımız herkese açık deyip herkesi denetimsiz, usulsüz içeriye alıp kendi vatandaşının rızkıyla oynayıp onları yerinden yurdundan edenleri göndereceğiz demesi konusunda hemfikiriz.
Şu anda en büyük vaatlerinden biri zaten mültecileri, sığınmacıları kendi ülkelerine göndermek. Fakat iktidar kanadı da diyor ki gönderemeyiz, işte gönderirsek cehennemde yanarız ya da yapamayız, vicdanımız el vermez tarzında.
Evet, evet. Tayyip Bey söylemişti zaten. Kılıçdaroğlu ben iktidara geldiğim zaman 2 yıl müddet verin, onları memleketlerine göndereceğim. Ama Tayyip Bey ne demişti? Çatlasanız da patlasanız da ey Kemal deyip ben bu Suriyeli vatandaşlarımızı ister 20 milyonu bulsun, ister 30 milyonu bulsun yedirip içirmeye razıyım dedi. Ve yedirmeye de devam edeceğiz dedi.
Peki abla kendi cebinden mi yediriyor yani?
Tabii ki biz sırtımızdan. Seçim sonrası gelecek olan zamları tahmin edebiliyor musunuz? Soylu ekran karşısına çıkıp Suriyeli vatandaşlar için yapmış olduğu evleri gösterdi. Mükemmel ya. Ben 100 yıl çalışsam oturamayacağım evleri onun bunun rızkından toplayarak kendi keselerinden çıkmış gibi övüne övüne metrekarelerini zemin etütüne varana kadar biliyor musunuz? Soylu hep kendisi yapmış. Benim depremzede vatandaşıma ev yapıp tabii ki biz milletten toplamış olduğu vergiler ve yurt dışından gelen yardımlarla yapıp kendisi yapmış gibi gösterip onlara yarın vereceği o evleri Evlerin %40'ını, bakın %40'ını depremzede vatandaştan alıp 20 yıl ödeme suretiyle depremzede vatandaşa veriyor, biliyor musunuz? Ben o zaman sorarım şimdi. Benim depremzede vatandaşımın Suriyeli vatandaştan ne farkı var? TC'si mi ya? Bulunduğu ülke mi? Ya, barındığı yer mi?
Abi hanımefendinin ne dediğini duydun mu?
Ben duyuyorum ya.
Tam diyor ki Suriyelilere ücretsiz ev yapılıyor. Bizim depremzedelerimize neden ücretsiz ev yapılmıyor diyor.
Depremzedelerden konuşuyor. Depremzedeleri otelden kovdunuz ha.
Tamam dediğini duydun mu ama?
Duydum ben, duyuyorum. O kadar sağır değilim yani.
Tamam buna karşılık cevabın bu olmamalı. Bunu sorgulaman gerekiyor abi senin. Yani olması gereken şudur.
Ya bak konuşuyorsunuz, boşuna konuşuyorsunuz.
Suriyeli'ye bedava ev veriliyor bu ülkede. Anladım.
Yani çok çalışın, gidin adamı devirin. Boş konuşuyorsunuz. Hep konuşuyorsunuz ama bir şey yok.
Tamam, Suriyelilere bedava ev vermeye devam edelim o zaman.
İcraat yok. Tamam.
Suriyelilere bedava ev verelim mi abi?
Kim nerede veriyor?
Verelim mi?
Verelim ya, niye vermeyelim ya?
Niye verelim?
Depremzede parayla verelim ama.
Kim nerede veriyor? Kim veriyor?
Depremzede vatandaşım ortalıkta gezip kolu komşusunda
Bak çok konuşmayın. Gidin çok çalışın, adamı devirin. Deviremiyorsan konuşmayın.
ya hile hurdayla çalıp çalan adamı biz nasıl devirebiliriz ya?
Kim biliyor ya? El freni mi tutuyor çalarken? El freni mi tutuyordun?
Sistemi ekonomik vallahi öyle bir sistem çalışıyor ki bu millet istediği kadar çırpınsın.
Saçmalama be ya. Çalıyor mu, çalıyor mu? Siz sandık başında değil misiniz?
İnsanlar istediği kadar çırpınsın.
Sandık başında değil misiniz? Hayır, sandık başında değil misiniz?
Sistem çok güzel işliyor sistem.
Çaldırmayın.
Acaba sandık başında duranlar da güvenilir mi?
Çaldırmayın. Gözünüzü açın. Konuşmayın. Gidin çok çalışın, adamı devirin.
Anladım.
Deviremiyorsan konuşmayın.
Çalalım yani, tamam.
Anladım.
Çok güzel söyledin abi.
Konuşmayın. Tabii doğru söylüyorum.
Çalalım, çalalım.
Çok bak sabahtan beri dinliyorum size.
Haklısınız.
Hep boş işler. Hep boş işler.
Öyle mi?
Anlamadım. Boş iş dediğin abi.
Öyle mi?
Boş işler ya. Bak boş işler.
Sığınmacılardan bahsediyor abla ya.
Bak kardeşim gidin.
%50'si 60'ı boş insan, siz dolu dolusunuz maşallah.
Gidin çok çalışın. Çok çalış bak. Burada konuşacağına gideceksin, kapı kapı dolaşacaksın. Devireceksin adamı.
Dolaşmadığımı ne biliyorsun?
Ne o?
Bunların yediği var ya. Bunun menfaati var oraya.
Tabii ya, benim yediğim var.
Tabii. Tabii
Evine hazırlakla
Tabii
menfaatiniz var.
giriyordur.
menfaatim var.
Karnı doyuyordur.
Ha tabii
He.
Abi şu an Suriyelilerden memnun musun ya?
doyuyor bana.
Ciddi soruyorum. Merak ediyorum yani.
Kardeşim yani Suriyelilerden memnun musun?
Konuştuğum lafa bakın Allah'ınızı seversin.
Memnun musun değil bir şey yok. Adamlar savaştan kaçmışlar.
Memnun musun şu anda abi?
Savaştan kaçmışlar. Ne yapacaksın?
Anladım. Yani senin odana girmesi, senin en önemli yerlerinde yaşamalarında bir sorun yok.
Şey, öldürelim mi yani? Boraltan'daki gibi öldürelim mi yani? Öldürelim mi?
Kimse öyle bir şey demiyor abicim.
Hayır kardeşim, ne yapacak? Nere?
Tamam. Kendi ülkesine gitsin.
Adamlar yığılmış. Nereye gidecek? Nereye gidecek?
Kim aldı abi oraya bunları?
Nereye gidecek? Nereye?
Nasıl nereye gitti?
Nereye gidecek?
Kendi evi var adamın.
Sınırına dayanmış ya.
Benim kızım 3 yaş.
Boş konuşuyorsun.
Adamlar vergiden kaçıyor, silahtan
Benim kızım
Umarım abi kendi evine aynı şeyler yaşanır ya da senin çocuğun bir gün dışarıda yani sığınmacılar tarafından bir zarara uğrar.
kaçıyor.
Aynı görüşlerini tekrar dile getirirsin bize, okey?
Niye yani? Ya bir kişinin yanlışı koca topluma şey yapmaz.
Dur bir ya. Anladım.
Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim abi.
Anlaşıldı.
Buyurun hanımefendi.
Benim kızım 3 yaşında, et yemesi lazım, kıyma yemesi lazım. Alamıyorum. Asgari ücret, eşim çalışıyor. Nasıl olacak bu? Alamıyorum ben. Benim evimde 2 aydır et, kıyma girmiyor. Benim kızımın et, süt yemesi gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Neden böyle oldu peki sizce?
Hile yapıyorlar. Bu vatandaş Erdoğan'a vermeye devam etsin. Daha başlarına çok taşıyacak.
Ümit Özdağ Suriyeliler ve sığınmacıların gitmesi için Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yok, olur mu ya? Adamlar gelmiş buraya, nasıl kovalayacaksın adamları?
Nasıl yani?
Buradalar yerleşmişler, nasıl gidecekler?
İşte kendi ülkelerine göndereceklerini söylüyorlar.
Tamam gidecekler de bir düzelsin, başkan çıksın, ondan sonra gönderecek onları.
Anlamadım abi. Duyamadım.
Cumhurbaşkanı olsun, ondan sonra onları gönderecek Allah izin verirse.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Şu an zaten Cumhurbaşkanı abi.
Şu an Cumhurbaşkanı ama bir devir geçti de.
Yani en son kendisi göndermeyeceğini ifade etti. Vicdanımız el vermez dedi.
Ya gönderecek, nasıl burada mı kalacaklar? Tamam, bizim etrafımızda Suriyeli dolu.
Kendisi öyle dedi abi.
Tamam, belirli bir süre sonra çıkıp gidecekler.
Ama göndermeyeceğiz diyorlar.
Ya gönderir, nasıl göndermez?
Göndermeyeceğiz diyor abi, gönderir mi?
Ya bizim başımızı bekleyecek adamlar ya.
Öyle diyor, ben demiyorum abi.
Ya desin abi ya.
Nasıl? Şimdi anlamadım. Sen inanmıyor musun göndermeyeceklerine?
Ben inanmıyorum. Ya gönderecek, gönderecek.
Kendisi diyor ben göndermeyeceğim diyor.
Ya kendisi desin.
Gönderirsek Allah bizi yakar dedi mesela Soylu en son.
Kim gönderecek?
Soylu dedi. Süleyman Soylu.
Ya Süleyman Soylu kim?
Kim?
He?
İçişleri Bakanı.
İçişleri Bakanı olsun, ne olacak? Cumhurbaşkanı var.
Tamam o da diyor göndermeyeceğim.
Ya gönderir, gönderir. Göreceksin. Ya gönderecek.
Göndermeyeceğim diyor abi, gönderir ne demek?
Gönderecek kardeşim ya.
Allah Allah.
Ya.
Şimdi seçimler var biliyorsun ikinci turda. Ümit Özdağ dedi ki sığınmacıların, Suriyelilerin kendi ülkelerine dönmesi için Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz dedi ikinci turda. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben göndereceklerini düşünüyorum ki Kemal Kılıçdaroğlu zaten bununla alakalı bir söylemi vardı. Her zaman söyledi. Ama işte ülkücü vatandaşlar olsun ya da ne bileyim AK Parti vatandaşlar inanmıyordu. Ne bileyim gönderemez falan diyorlardı. Ama Ümit Özdağ'ın bu sefer bunun için bir nasıl diyeyim garantisi olacağını düşünüyorum.
Şimdi iktidar diyor ki biz Suriyelileri göndermeyeceğiz.
Göndermiyor.
Vicdanımız el vermez, işte gönderirsek cehennemde yanarız gibi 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 söylemler var.
Ya böyle
Şimdi sen Türkiye'de yaşayan bir gençsin, Türk vatandaşısın, bu ülkede yaşıyorsun, geleceğini bu ülkede kuracaksın.
evet. Evet.
İşte iktidar, bu ülkeyi yöneten kişiler diyor ki bunlar kalacak. Muhalefet diyor ki gidecek. Bu konuyu nasıl yorumluyorsun?
Ya bu konu gerçekten önemli bir konu. Mesela vatandaşlık veriyorlar bunlara o için. Maalesef menfaatleri için. Türkiye'nin yapısal düzenini bozuyorlar. Ümit Özdağ'ın bu konuda şey olacağını düşünüyorum.
Ben doğru bir destek olduğunu düşünüyorum. Yani yıllardır burada yani imkanlarımızı kullandılar. Yardımda bulunduk. Ama artık yani belli bir düzenler oldu. Savaşın bittiğini düşünüyoruz. Yani kendi ülkelerine bence gitmeleri lazım. Burası ne de olsa Türkiye Cumhuriyeti. Yani yeterince mülteci bulunuyor. Yani çokça bulunuyor. Yani hepsinin bir Kovularak vesaire değil de hani güzel şartlar altında bence gitmeleri lazım. Ne de olsa burası bizim ülkemiz. Yeterince yardımda bulunduk. Artık vakti geldiğini düşünüyorum.
Ya sen bir vatandaş olarak gitmelerini istiyor musun mesela?
İstiyorum.
Ama
Ben kendi ülkemde kendi ülkemin insanını görmek istiyorum.
anladım. Şu anda ülkeyi yöneten iktidar diyor ki göndermeyeceğiz. Yani gönderemeyiz, göndermeye vicdanımız el vermez. İşte gönderirsek cehennemde yanarız, çatlasanız da göndermeyeceğiz tarzında söylemler.
Yani şöyle bir gerçek var. Şimdi biz herhangi bir ülkeye girersek kaçak yollarla o ülkenin hukuk kuralları bizi dışarı atar. Ve bu normal bir süreç. Yani gayet normal olan bir şey. Biz ülkemizde yeterli yardımda bulunduk. Yani bir milliyetçi olarak bence tüm halkımızın bunu desteklemesi lazım. Yani bence artık gitmeleri lazım yani.
Bizim demografik yapımız yani millet olma özelliğimizi kaybeder. Bu bir tehlike olarak görüyorum ben bir vatandaş olarak.
Ve seni bu konu rahatsız ediyor, doğru muyum abi?
Beni bu konu rahatsız ediyor. Hem de çok rahatsız ediyor. Bir de son dönemde sınırdan çok sayıda işte Afganistan'dan vesaire genç genç insanlar, yani çocuk değil, kadın değil, yaşlı değil, düşkün değil ve savaş yok bence. Bu insanlar ne için buraya geliyorlar? Amaç ne? Ülkenin acaba herhangi bir yapısına olumsuz etkisi olabilir mi? Dilim varmıyor ama bu kesinlikle yanlış buluyorum. Başka?
Şimdi sen bu konularda rahatsızlığını belirtiyorsun. Fakat abi şu anda ülkeyi yöneten iktidarda yani senin bu rahatsızlığını görmeyip biz göndermeyeceğiz diyor bu tür insanları.
Tabii ki.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi kötü bir olay. Yani benim rahatsızlığımı öncelikle ben askerlik yaptım. Ayrıca devlete 28 yıl hizmet ettim. Beni dikkate almalı. Sayın etkililer, yetkililer beni dikkate almalı. Yani benim çocuğum üniversite bitirdi, işsiz. Yani iş imkanı olacaksa bizim öncelikle vatandaşımız yararlansın. Yani biz şu sınırlardan çıksak nerede bize kapı açarlar ya da bir imkan sağlarlar ya da bizi yani ağırlarlar. Mesela elimi kolumu sallayarak herhangi bir ülkeye gidebilir miyim? Gider. Niye insanlar elini kolunu sallayarak benim ülkeme geliyor? Başka sorun var mı dostum?
Ümit Özdağ'ın bu tercihi seçimi nasıl etkiler? Kılıçdaroğlu'nun işine
Olumlu etkiler diye düşünüyorum. Çünkü milliyetçi olan insan vatanını çok seven insandır. Ülkesinde huzur olmasını ister. Ben bu göçmenlerin bu şekilde artması halinde şimdi bile huzursuzluk ortaya çıkıyor. Ülkenin iyiliğine, huzuruna olacak bir şey yok kalırlarsa. Giderlerse ülkemiz bence bir şekilde huzur bulur diye düşünüyorum. Yani onları gönderirsek cehennemde yanarız. Cehennemde yanmak Suriyelilerle ilgili bir şey olabilir mi bizim inancımıza göre? Allah ile kul arasındaki. Ben günah yani efendim yani başka ülkeler almıyor. Onlar niye yanmaz? İnançlı insanlar şöyle bir düşünsün. İslam inancı akıl dini, hoşgörü dini, ya akılcılık, hoşgörü, sevgi boyutuyla ele almak gerekir. Suriyelileri gönderdiğinde Ne ilgisi var ya, Allah bizi yakar, Allah bizi cehenneme gönderir. Bence hiçbir ilgisi yok. Ayrıca burada bir inancın kullanılması söz konusu. Buna da ayrıca karşıyım. Yani benim kutsal inancımı hiçbir siyasi kişi ya da görüş ya da hiçbir nedenle kesinlikle o hassas manevi dünyamı hiçbir şey konu etmemeli. Hele siyasete
Mekke'ye, Medine'ye gitti. Onlar ihraç ettiler mi onları? Kovaladılar mı? Peygamberimiz de muhacir.
Ne abi gel böyle.
Onda da şey yapmıyorsun.
Abi buraya gel, buradan konuş.
Onlar da muhacir. Peygamberimiz de muhacir. Onu Medineliler niye onları şey yapmadı?
Buraya gelsene abi.
Ne diyorsun şimdi? Gel konuş.
Abi buraya gelsene.
Hayır, sen diyorsun ki göndermesi ya. Muhacir demek hicret eden demek değil mi? Peygamber Efendimiz de hicret etti.
Niye Suudi Arabistan almıyor Müslüman ülke?
He? Sen onlara bakma, sen kendimize bak ya. Allah.
Abi sen memnun musun şu an burada 7-8 milyon mültecinin olması, sığınmacı olmasından?
Ya gitti mi Çanakkale'ye? Çanakkale'ye gittin mi? Gördüm orada kaç tane Halepli Şamlı var orada şehit. Peygamber onların çocukları, onların dedeleri, babaları.
Ben Sivaslıyım. Sivas'tan kaç tane biliyor musun?
Tamam.
Kayseri'den, Dersim'den
Onlar da gitti. Onlar da orada şehit oldular. Şimdi onların torunlarına biz niye bakmıyoruz
O yüzden bu ülkede hakları mı var yani, böyle mi?
Özel zamanında bizim ülkemize de Bulgarlar geldi değil mi?
Geldi.
Evet geldi.
Onlar da geldi, tamam.
Neden bugüne kadar biz onları konuşmadık da Suriyelileri konuşuyoruz?
Evet, niye konuşuyoruz? Niye konuş?
Neden biliyor musunuz?
He.
Oradan gelen Bulgarlar, göçmenler,
Bulgar değil, Bulgaristan Türk'ü bu arada.
Türk, Türk onlar, Türk.
evet Bulgaristan Türkleri bu ülke ekonomisi için önce kendileri sonra da bizim için çalışan, çalışkan, sırtını devlete dayayıp karnını doyuran bir toplum olmadığı için biz onlara ses çıkarmadık.
Onlar Türk, Türk.
Ama dün gelen Suriyelilerin, göçmenlerin hiçbir
Bunlar göçmen değil ablacığım, geçici sığınmacı.
geçici sığınmacıların bizim sırtımızdan, ekmek elden su gölden deyip sırtını dayayıp beslenmelerinden, barınmalarından şikayetimiz. Neden? Yabancı ülke, Almanya, mülteciler, sığınmacılar, göçmenler bizim ülkemize geldiği zaman bizim sınır kapımız denetimsiz açıldı. İçeriye milyonlarca Suriyeli alınmadı mı? Alındı. Almanya ne yaptı? Sınır kapısı oluşturdu ve halkına soraraktan, oylama yaparaktan istiyor musunuz, istemiyor musunuz dedi. Halkın iradesiyle hareket edip 100 bin Suriyeli aldı. O da nasıl biliyor musunuz? Sınırda soyundurarak, evet, belirli kalitede, kültürde olanları alıp baştan sona soyundurup belirli bir sınır vererekten barındırdı.
Meslekli, meslekli. Meslekli. Kültürlü.
Bizim buradaki Suriyelilerle olan isyanımız bu. Evet, kalsınlar, kalabilirler ama bulundukları çizgiyi, hududu, olması gerektiği yerleri bilerekten. Bizim vatandaşlarımız yabancı ülkelerde bizlere sunmuş oldukları, efendim bir dakika abi, bir dakika abi, bize sunmuş oldukları imkanlarla yetinip herhangi bir isyanda vesairede bulunabiliyorlar mı?
Bahsettiğiniz çizgi ne peki?
Ne sunmuşlarsa onlarla hareket eden bir kültürde yaşıyorlar orada. Ama burada onların birinci sırada, bizlerin ikinci sırada olduğu bir duruşa gidiyoruz ya. Bizim isyanımız bu abi.
Siz nerede ikinci sırada oldunuz onlarla aynı şeyde? Hangi dairede, kimin yanında, hangi kamu kuruluşunda ikinci sırada oldunuz?
Abim kamu kuruluşlarından bahset.
Nereye gittiniz?
Hayır,
Söyleyeyim mi ben? Söyle. Ben nüfus cüzdanı değiştirmeye gittim. Nüfusta Suriyeliler 4 tane insan benden öncelik tanıdılar.
Ondan önce de belki.
Ne? Hayır, önce değil.
Evet, niye?
Benden sonra geldiler.
Değil,
öncelik tanıdılar. Söyle diyorsun ya, niye inanmıyorsun?
Hastaneye aynı.
Onlar daha mı önce gidiyor?
Hastaneye giden aynı.
Adamın ekmeği bedava, adamın maaşı bedava ya. Ne anlatıyorsun ya?
Hiç öyle bir şey yok.
Sen bu ne kadar Suriyeli var?
Hiç öyle bir şey yok.
Ne kadar mülteci? 10 milyon mülteci var. 10 sene sonra düşünebiliyorsun. Var var. Komplosu. Afganistan'ı bilmem ne. Sen düşünebiliyor musun? Ya o kafanızı çalıştırın ya.
toplam
15 sene sonra ya 15 sene sonra bu ülkenin sonunu düşünün. Parlamentoya girecek, o adamın vekil olacak, o adamın başkan olacak, o adamın milletvekili olacak.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Niye bir şey yapmayacaksın?
Birisini çevir abi. Şuradan birisini çevir. Bir tane Türkçe konuşan yok burada. Benim ailem buraya çıkmama bile izin vermiyor. Çünkü burada çok fazla Afgandır, şudur budur olduğu için burada benim gözükmeme bile istemiyorlar. Çünkü
neden? Bir size
İstanbul Sultanbeyli'ye Seleganlı.
abi, Abi,
Arap.
Ben sorayım.
Orada
yatıyor. Orada yatıyor.
Orada yatıyor.
Sen kızını, kız kardeşini Suriyeli'ye verir misin? Suriye'ye verir misin? Neden konuşuyorsun?
Niye
Neden konuşuyorsun? Bir tane Suriyeli evlenen var mı burada?
O bugün var, yarın yok.
Ne yok? Kalacak burada. Nüfus kağıdı verdiler.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Kimlik verdiler.
Bir dakika.
Ver kız kardeşini. ver kızını.
Senin evin var mı?
ver kızını.
Bugün var, yarın
Bir saniye. Bir dakika, bir dakika.
Abicim çok konuşmayacaksın.
Abicim bana bakar mısın?
Vermeyeceksin.
Şimdi bak senin evin var.
Ver o zaman kız kardeşini.
Bir saniye, bir saniye.
Senin gelinin
bak, senin evin var değil mi? Şimdi örnek veriyorum. Ben yabancıyım. Ben senin evine geleceğim. Tamam mı? Diyeceğim ki ben seninle yaşayacağım. Kabul eder misin?
Misafir
Hayır. Ben seninle yaşayacağım.
Yok. Kime,
O zaman niye kabul ediyorsun vatanına?
Kime öyle bir baskı yapılmış? Kimin evine zorla girilmiş? Söyle bakalım. Bir sene göster.
Ya sınırları açtılar zaten. Şangır şangır geliyor
Hayır, şu vatandaş desin ki tamam evime zorla geldi, benimle seni yaşayayım dedi.
Ülkene, sokağına zorla geldi.
Olur mu?
Devlet her türlü ona imkanı
Abi yanlış düşünüyorsunuz bak.
Kaç tane Suriyeli'ye bakıyorsun sen?
Nasıl kaç tane söyle? Ben niye bakayım ya?
Ya dedikodusunu niye yapıyorsun o zaman?
Niye
Abi bahsettiği şey sokağına aldın adamı, komşun yaptın, bilmem ne yaptın. Bundan bahsediyor. Dibine aldın diyor.
Ben vatan için diyorum.
Yani evinden kastı vatanı.
Suriyelilerin karısı 10 tane 5 tane çok doğuruyor.
Çoğunun masrafı Avrupa'dan geliyor.
Neyin masrafı Ya insan
Avrupa'dan geliyor. 3 milyar dolar para anlaşma var.
İnsan memleketini 3 liraya 5 liraya satar mı ya? Yazık günah abicim ya.
Sen ne yapacaksın peki? Kaç masraf?
15 sene sonra görür, senin çocuğun görür.
Abi.
Peki Türkiye'de bir sürü Yahudi var. Onlara niye sesini çıkartmıyorsunuz?
Abi.
Çıkarın hadi bakayım.
Onların bu ülkeye
Yahudi var. Bir sürü Ermeni var. Hadi çıkarın sesinizi.
Bak savaştan kaçmış adam.
Madem şu göçmense onlarla göçmen.
Adam bak yaşlısı bilmem ne bakabilirsin.
Onlar yabancı. Yahudi karşıya gittin böyle duruyorsunuz. Böyle duruyor değil mi?
Buraya gökten inmedi ki.
Yahudinin karşısına gidiyorsun böyle duruyorsunuz. Rum'un Ermeni karşısına gidiyorsun böyle duruyorsunuz. Gücünüz onlara yetiyor.
Var. Gidin onları
Yazık günah. O yüzden savaştan kaçmış gelmişler. Keyfi gelmediler buraya.
İngilizlerin, Almanların,
Keyfi gelmediler.
Yahudinin, Ermeni'nin,
Kimse buraya Suriye'ye keyfi gelmemiştir.
Bak ne diyor abla, ne diyor? Bak abla ne diyor?
Abi sana bir şey soracağım.
Söyle buyur.
Bizim ülkemize gelen Türkçe konuşmasını dahi bilmeyen insanların sandığa gidip senin...
Sandığa gitmiyorlar. Hiç.
Bir dakika.
230 bin tane.
Yapmayın. Sandığa gitmiyorlar. Yalan söylüyorsunuz.
Hayır ya sen ne konuşuyorsun? Vatandaş oldu ya.
Ben bir sandık görevlisiyim. Bir tane Suriyeli benim sandığımda kullanmadı.
Ya yalan söylüyorsunuz.
Yok ben
Yalan söylemeyin. Gerçekleri söyleyin burada. Kimse kandırmaya uğraşmayın.
Gerçeği söyleyeyim sana. Gerçeği söyleyeyim mi? Gerçeği söyleyeyim.
Yalan söyle, yalan söylemiyorlar.
2 milyon tane Ermeni, 2 milyon tane de Yahudi var memlekette.
Nereden geldi abi onlar?
Onlar önce Önceden geldiler buraya.
Nereden geldi onlar? Hangi yıllarda geldiler?
Geldiklerini ben
Ne zaman geldi önemli değil.
Ben sana Osmanlı zamanından beri varlar onlar.
Hayır, Osmanlı zamanından beri değil.
Göndersinler.
Öncesinden beri varlar.
Ayrıyeten bak sahil kesimlerine bakın, hep İngiliz ve Hristiyanların faturaları hep İngilizce.
Neden böyle oldu? Kim sattı onlara o evleri?
İngilizce geliyor. İşte bunları göndersinler.
Bunları kim bu izinleri verdi?
Suriyelileri de göndersinler. Biz onlara bir şey demiyoruz. Onları da göndersinler.
Zaten gönderecekler.
Adam göndersinler.
Ha, Hayır, ne zaman?
Göndermeyeceğiz diyor abi.
Ne zaman? Bugün Aç oku.
2-3 gün önce dedi.
1,5 1 milyon insan ya. Orada bir evler yapılıyor. 300 bin 500 tane gönderildi. 500 tane gitti. Evet, yalan söylüyorsun.
Ben sana Cumhurbaşkanı'nın söylediğini söylüyorum.
Kandırmayın.
Sen kanma tamam. Seni kandırmaya çalışıyoruz.
AK Partili abi o yüzden.
Savunmayın amca ya.